Abi
Ama bu ne do? Baba dedi ne çene hatiye. Soğuk havada. Dakhil liye ana çuva, ne çuva.
O zaman a destê bikêşe tu derkevî to.
Saat
iki buçuk üç arası bir yağış sonucu, heyelan, heyelan sonucu nedeniyle koyunların büyük bir kısmını bir köyde üç sürün bulunmaktadır. Üç sürünün tam sığınma zamanından derenin inmesi nedeniyle e, o afatın tam denk gelmesi e, hayvanın büyük bir bölümünü e, telef etmiştir. Her e, üç sürüden yaklaşık beş yüz koyun telef olmuştur. E, yukarıdan ta aşağıya kadar e, gördüğümüz kadarıyla yirmiye yakın telef olmuş koyunları gördük. Üstte e, köprü olduğun bir kısmında da e, koyunların getirdiği zaman o taşların yayılmasıyla, çamurla o koyunların belki de yüz altmış tane koyunun hala o toprak taşların altında kaldığını biz tahmin ediyoruz. Ama tarama çalışması köyün neredeyse büyük bir kısmı e, gelmiştir. Daha önce de gelen gidenler vardı. Şu anda da üst tarafında da olanlar vardı. Köyün, köyün neredeyse büyük bir kısmı arama tarama faaliyetine katılmıştır.
Ne holi nado? Çüşüm bağı da. Sarı bile, sarı bile. Bu sarı bile. Ne, ödekat o, ödekat.
Yala.
Ondan ya.
Tabii. Peki Ya. Yakına tanış deneyelim için. Ne bileyim.
Yok
Yok ya. Yok ya bize usiye.
İşte doğal afetten oluştu. Hani yağmur saat ikiden başladı. İki sularında işte. Ondan sonra sele dönüştü. Hani selde zaten berivanlar koyun sağmaya gelmişti. Dört araba berivan gelmişti buraya. İşte onlar koyun sağarken işte sel gelmişti o arada. Sel koyunların birçoğunu telef etti. Yani dört sürü koyundan oluşuyor. Dört sürü koyundan da her sürü bin beş yüzden oluşuyor. Yani toplamı bir altı bin tane koyun var köy içerisinde. Hani köyde yüz yetmiş yüz seksen hane evdir. Hani yaklaşık bir beş yüz tane koyun telef oldu. Hani kurtarmaya çalıştık bir bayasını. Hani bayağı koyunu kurtarmaya çalıştık. Hani kurtarabildiklerimizi kurtardık. Hani kesebildiklerimizi kestik, kurtardık. Bu olanlar da zaten görüyorsunuz hani şu köprü var burada. Hani bir yaklaşık yirmi otuz tane hayvan bu köprüde telef oldu. İçinde kaldı şu an. Hani suyun suya kapılıp giden çok hayvan var. Ondan sonra hani çamurun içinde kaybolan bir sürü hayvanlarımız var. Hani köyce hani askeriye de geldi. Yani hepimiz birlikte hani şu an çalışma yapıyoruz. Bakalım hani.
هم تاقا گیات کرم پانزده میلیون بازی مجلی مشته.
beş yüz koyunumuz gitmiş. Şimdi sel kalkmış Murdağ'ından. Şimdi biz de hemen buraya gelmişiz. Bizim beş yüz koyunumuz gitmiş. Bizim beş altı tane de bayanlar şimdi hastahanededir. Şimdi biz gelmişiz buraya çalışıyoruz. Şimdi elli tane de kesmişler koyunları. Halal etmişler. Şimdi bizim koyunlarımız beş yüz tane. Şimdi bizim koyunumuz sel götürmüşler. Şimdi vatandaşlar hepsi buradadır. Hepsi mağdur kaldı. Bu burada.